Hepinize merhaba arkadaşlar. Bilimce Fen kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda bir deneme çözeceğiz sizlerle. Deneme videomuz olsun. O zaman birinci soruyla hemen başlayalım. Buna göre öğretmenin sorduğu soruların doğru cevapları hangi seçenekte verilmiştir diye soruyor bize. Mevsimler iklimle alakalı bir soru. Bakalım hemen. Fen bilimleri öğretmeni mevsimler ve iklim konusuyla ilgili öğrencilerine aşağıdaki soruları sormuş. Birinci soru. 21 Aralık tarihinde öğle vakti güneş ışınları hangi yarımkürede dönenceye dik açıyla düşer diyor. Şimdi çocuklar hemen birinci sorunun cevabını bakın seçeneklerde bize vermiş. Videoyu durdurarak da soruları kendiniz çözebilirsiniz. Tekrardan cevabına bakabilirsiniz. 21 Aralık tarihinde 21 Aralık tarihinde güneş ışınları dik açıyla nereye düşüyor dersek tabii ki de güney yarımküreye. Neden? Bize 21 Haziran'da dik açıyla düşmesi lazım. Daha kısa olması için. Tam tersi güney yarımküre olur. Ve biliyorsunuz ki dönencelerde çocuklar neydi? Oğlak dönencesi ile yengeç dönencesinin yerlerine bakacak olursak yengeç daha hafiftir, üsttedir. Oğlak daha ağırdır, alttadır dedik. Oğlağın denk geldiği tarihimiz neydi? Tarihimiz tabii ki de 21 Aralık tarihi. Diğeri ise çocuklar neydi? 21 Haziran tarihiydi. Bu da bize hatırlatma olarak kalsın. Şimdi bunları silelim. Biz ne dedik? Birinci soruya güney yarımküre dedik. Şöyle bırakalım onu buraya ve eleyelim şıkları. Kuzeyleri eledim. Güney yarımküredeki oğlak, güney yarımküredeki oğlak diyor. Ya Ceyhan ya Denizli şıkkı. Devam ediyorum ikinci soruya. Kuzey yarımküre için sonbahar mevsiminin başlangıcı kabul edilen tarih diyor. Bizde sonbahar başlangıcı çok kolay bir soru. Tabii ki de 23 Eylül'dür. Sonbahar başlangıcı hemen kendi ülkemizi aklımıza getirelim. Evet, 23 Eylül zaten cevabımız çıktı ama 3'e de bakalım. Gece ve gündüz sürelerinin yıl içinde değişmesinin sebebi nedir? Tabii ki de dünyanın yıllık hareketi ve eksen eğikliğidir çocuklar. Cevabımız D şıkkı. Evet gençler, ikinci sorudayız. Okyanuslardaki balıkları yiyerek beslenen köpek balıklarının dış görünüşlerinin incelendiğinde karın bölgelerinin sırt bölgelerine göre daha açık renkte olduğu gözlemlenir. Gördüğünüz gibi çocuklar bu karın bölgesi, karın bölgesi nedir? Sırt bölgesine göre daha açık renkte olduğu söylenmiş. Belli zaten fotoğraftan. Köpek balığının sırt ve karın bölgesinin renginin farklı olması su içinde diğer balıklar tarafından görülmesini zorlaştırır. O zaman bize hemen burada bir adaptasyon mu, modifikasyon mu, mutasyon mu hemen böyle bir aklımıza gelmesi lazım. Avlanmasını kolaylaştırır demiş. Buna göre durumlarla ilgili hangisi yanlıştır diyor gençler. Hemen bakalım. A seçeneğine karın bölgesi koyu renkli olan köpek balıklarının avlarını yakalama şansı karın bölgesi açık renkli olan köpek balıklarına göre daha düşüktür diyor. Doğru, karın bölgesi koyu renkli olduğu için köpek balıklarının şansı açık bölgeye göre daha düşük olacak. Bunu eledim, bize yanlışı soruyordu.
B seçeneği av yoğunluğu fazla olduğu bir bölgeye götürülen köpek balığının beslenmesi kolaylaşacağından karın bölgesi zamanla sırt bölgesiyle aynı rengi alır diyor. Burada beslenmesi kolaylaşacağından bahsetmiş çocuklar. Beslenme ilişkisiyle bir durumu yok. Sadece burada biz neyi araştırıyoruz? Bu bir adaptasyon örneğidir ve biz burada avlanmasını kolaylaştırdığını söylemiştik. Ama bize Bursa şıkkında ne diyor çocuklar? Beslenmesiyle alakalı bir durum söz konusu demiş. Cevabımız B seçeneği. Evet gençler, şimdi de 3. sorudayız. Biyoteknoloji ile alakalı bir sorumuz. Hemen bakalım. Fen bilimleri öğretmeni derste biyoteknoloji kısaca yaşanan doku ve organları kullanarak uygun yöntem ve tekniklerle istenilen ürünün elde edilmesi anlamına gelir demiş. Biyoteknoloji birçok dalıyla ilgileniyor bilimin. Genetik mühendisliği yöntemleri biyoteknoloji tarafından araç kullanmaktadır ve bunun sonucunda olumlu ve olumsuz yönleri bulunmaktadır diyerek biyoteknoloji konusunda öğrencilere bilgi veriyor. Dersin sonunda öğretmen öğrencileri biyoteknolojinin olumsuz yönlerine örnek vermelerini istemiş. Biliyorsunuz ki çocuklar biyoteknolojinin hem olumlu hem de olumsuz yönleri vardır. Hemen bakalım, öğrencilerden Efe var, Enes ve Burhan var. Öğretmenin sorusuna hangilerinin verdiği cevap doğrudur demiş. Burada bizden ne istediğini hemen altını çizdik. Efe demiş ki yüksek verimli, tuzluluğa, soğuğa ve kuraklığa dayanıklı besin çeşitlerinin üretilmesi. Olumsuz bir şey değil çocuklar, bu olumludur. Sonuçta yüksek verimli, tuzluluğa ve soğuğa karşı besin çeşitlerinin üretilmesinden bahsediyor. Bu olumludur. Biz olumsuzu arıyoruz. Buraya bakın, altını çizdim. Enes demiş ki Brezilya kestanesinden soya fasulyesine aktarılan geni içeren ürünün alerjiye neden olması kesinlikle olumsuzdur. Olumsuza çarpı koydum. Ekolojik dengenin bozulması ve biyoçeşitliliği azaltması diyor. Bu da kesinlikle çocuklar dengeyi bozduğu için olumsuz bir davranıştır. Enes ve Burhan'ın söyledikleri olumsuz olduğu için cevabımız C seçeneği. Sırada dördüncü sorumuz. Dördüncü sorumuzda yine DNA ile alakalı bir soru. Genetik mühendislerinin çalışmaları sonucunda bulunan ve bezelyedeki tohum rengini kontrol eden genin bir bölümü aşağıda verilmiştir diye söylemiş. Bize çocuklar tabloda burada gördüğünüz gibi genin bir bölümünü vermiş. Tohum rengi sarı ve yeşili gösteren genler bunlar. Şimdi bu gen bölümüyle ilgili hangileri doğrudur diye soruyor. Hemen birinci ifadeye bakıyorum. Farklı tohum renklerini kontrol eden genlerde ortak nükleotit dizilimleri olabilir diyor. Hemen bakıyorum. Farklı tohum renkleri derken sarı ile yeşili kastediyor. Bakalım ortak nükleotit genlerimiz, dizilimlerimiz var mı? Ortak nükleotitler olduğunu görebiliyorsunuz. Guanin, guanin, sitozin, guanin, guanin, sitozin, timin, timin, adenin, timin, timin, adenin diye devam ediyor çocuklar olduğunu gördüm. Peki 2'ye geldim. Nükleotit dizilimindeki farklılık ile genler farklılaşmıştır diyor.
Herhangi bir farklılık var mı? Hemen bakıyorum. Adenin timin diye devam etti. Burada adenin guanin diye. Şurada bir tabii ki de farklılaşma olmuş. Sitozin, sitozin, sitozin timin diye devam etti. Burada da bir farklılaşma var. O zaman farklılaştığını da gördüm. Her iki genin yapısında bulunan baz çeşitleri birbirinden farklıdır diyor. Şimdi çocuklar baz çeşitleri deyince ne geliyor aklıma? Adenin, timin, guanin, sitozin. Zaten benim 4 tane bazım vardır. 4 tane nükleotitim olduğunun anlamına gelir bu. Bu çeşit hiç değişmez, sabittir. O zaman ne diyorum? Bunu eliyorum. 1 ve 2'yi doğru demiştik. Cevabımız ne çıkıyor gençler? C seçeneği. Sırada 5. soru. Sıvı basıncı ile alakalı bir soru. Hemen soruyu okuyalım çocuklar. Siz de durdurarak soruyu okuyabilirsiniz. 3 farklı sıvı madde özdeş kaplara tabloda belirtilen özellikler de konuluyor. Kap tabanlarındaki sıvı basınçları eşit olduğu gözlemleniyor. Burada hemen çocuklar eşit kelimesini yuvarlak içerisine aldım. Sıvı basınçlarının bana kesinlikle eşit olduğunu söylemiş. Şimdi tabloya da baktım, bir göz attım hemen. Sonra diyor ki KLM sıvıları için tablodaki bilgiler göz önüne alındığında hangi seçenekteki yorum yapılırsa yanlış olur demiş. Bize yanlışı soruyor. Sıvı basınçları eşit demiş. Bakalım eşit çıkıyor mu çocuklar? Hemen şurada bir hatırlatma yapalım. Sıvı basıncı nelere bağlıydı? H çarpı D diyorum. Buradaki H'ımız neydi bize? Yükseklik yani derinlik. D de neydi çocuklar? Sıvının cinsi yani yoğunluğuydu. Bunu hemen ikisinin çarpımından sıvı basıncını buluyorduk. Bulalım. Bakın burada derinliği vermiş H'ı, burada da yoğunluğu vermiş. İkisini çarparsam H çarpı 3D'den 3HD gelir. Katsayısı 3. 3H çarpı D'den yine 3HD gelir. Katsayısı 3. 2H çarpı 1,5D'den çocuklar yine 3HD 3 gelir. Sıvı basınçları eşit demişti. Evet, her birinin K'nın da L'nin de M'nin de sıvı basınçları eşit çıktı. Şimdi değerlendirelim. Bir de renkleri vermiş. Renkleriyle zaten işimiz yok. Sıvı basıncına bir etkisi söz konusu değil. Bunu kafa karıştırmak için vermiş. Derinliği fazla olan sıvının yoğunluğu küçüktür diyor. Bakalım öyle mi? Derinliği fazla olan sıvıya baktığımda aradaki gördüğünüz gibi yeşille gösterdim L. Derinliği fazla, baktığım karşısına evet yoğunluğu küçük. Eşitlenmesi gerekirse 3'te yoğunluğunu az vermemiz gerekir. Bu ifade doğrudur çocuklar. Sıvı basıncı sıvıların içinde bulunduğu kabın şekline göre değişir. Şimdi çocuklar sıvı basıncı kabın şekline bağlı değildir. Kabın şekline bağlı olmadığını basınç videolarımızda da zaten söyledik. İki tane kap çiziyorum. Farklı şekilde kaplar mesela. Bunların ben yüksekliklerini eşit almışsam zaten nedir?
Yüksekliğe bakacak olduğum için hiçbir şekilde kabın şekliyle işim yoktur. Değişir demiş bana soruda. Yanlış, yanlışı bulmuş olduk çocuklar. Sıvı derinlikleri eşit olsaydı en büyük basınç K sıvısına uygulanırdı. Hemen bakalım, sıvı derinlikleri eşit olsaydı diyor. Mesela her birini H yapsaydık, şunları silmiş olayım. Sıvı derinlikleri hepsinin H olmuş olsun. En büyük basınç K'ya uygulanırdı diyor. Çarpınca neler geliyordu ona bakardık. 1H çarpı 3D'den katsayı 3 gelirdi. 1H çarpı D'den katsayı 1 çarpı 1'den 1 gelirdi. Burada 1 çarpı 1,5'tan çocuklar yine 1,5 gelirdi. Bakın en fazla 3P ile K çıkardı. Yani bu ifadem de doğru. Sonra bakıyorum son ifadeye. Sıvıların renklerinin sıvı basıncının etkisi söz konusu değildir diyor. Evet, sıvı basıncının rengiyle işimiz yoktu. Cevabımız B seçeneği. Sırada 6. soru var. Hemen bakalım, okuyoruz soruyu. Katı sıvı ve gaz maddeler ağırlıklarından ve hareketlerinden dolayı basınca sebep olurlar. Bu etkileri çevremizde birçok alanda görmemiz de mümkündür. Damperli kamyonu vermiş, hava yastıklarını, itfaiye merdivenlerini ve otolif sistemlerini vermiş. Yukarıda görselde basıncın günlük hayatta kullanıldığı alanlardan bazıları gösterilmiştir diyor. Görselde kullanılan araçlar ve basıncın yarattığı etki ile ilgili hangisine ulaşılamaz diye sormuş çocuklar. Hemen bakıyorum, seçeneklerimizi değerlendirelim. A seçeneğine bakıyorum. Damperli kamyonda yükün dökülmesini sağlayan düzenek sıvıların basıncı her yöne eşit büyüklükte iletmesinden yararlanılır. Evet çocuklar, burada Pascal prensibinden bahsediyor yine. Nedir? Sıvıların basıncı her yöne eşit şekilde iletmesidir. Hava yastıklarının çalışma prensibi gazların basıncı her yöne eşit büyüklükte iletmesinin sonucudur diyor. Evet, yine hava yastıkları da gaz basıncı ile alakalı. Oto tamir atölyelerinde otomobilleri tamir edebilmek için kullanılan lift sistemleri üzerine uygulanan kuvveti aynı yönde iletmesinin sonucudur diyor. Burada dikkat etmem gereken çocuklar, katıların demiş üzerine uygulanan. Bir kere lift sistemleri de yine nedir? Pascal prensibi, sıvıların basıncı her yöne eşit büyüklükte iletmesinin sonucudur. Yanlışı bulduk. Katı değil sıvı olması gerekirdi. D'ye de bakalım. İtfaiye merdivenlerinin uzayıp kısalabilmesi, sıvıların basıncı her yöne eşit büyüklükte iletilmesi. Yine çocuklar Pascal'la alakalıdır. Bu soruda da cevabımız C seçeneği çıkıyor. Sırada 7. sorumuz var. Elektrikle alakalı bir soru. Karmaşık görünen bir soru. Hemen beraber güzelce yorumlayalım. Elektriklenme çeşitlerini laboratuvarda gözlemlemek isteyen öğrenciler özdeş malzemeler kullanarak birbirlerinden bağımsız aşağıdaki deneyleri yapıyorlarmış. Deneylere bakıyorum. 4 tane deney var. Bir de bu deneyden çıkartılan çocuklar 4 tane sonuç var. En sonunda da diyor ki Öğretmen bu sonuçları inceliyormuş, bu raporları ve hangisinin yorumlarının doğru olduğunu söylüyor. Şimdi şöyle bir çizgi çekelim çocuklar şuradan. Burası deneyler kısmı, alt tarafta raporlar kısmı, çıkarılan sonuçlar. Deneylere bakalım ne söylemiş bize. Birinci deneyde diyor ki nötr ebonit çubuk yaprakları kapalı olan elektroskopun iletken topuzuna dokunduruluyor. Şimdi ebonit çubuk elektriklenmediği sürece nötr olduğunda herhangi bir eksi ya da artı yüklü diyemem. Şu an nötr durumda. Yaprakları kapalı olan elektroskopun iletken topuzuna dokunduruluyor diyor. Yaprakları kapalıysa elektroskopun o da nötr haldedir çocuklar. Nötr bir şeye şu an dokunduruluyor. Herhangi bir o zaman hareketlenme olmaz. Hemen birinci sonuca bakıyorum. Birinci deneyde elektroskopun yaprakları hareket etmemiştir diyor. Doğru. Bakın raporu doğru çocuklar. Hemen aşağıda A seçeneğine bakayım. Birinci sonuç hatalı demiş. Hayır, doğru olduğunu söyledim ve bunu eledim. Hemen geldim ikinci deneyi değerlendirmeye. Ebonit çubuk diyor çocuklar. Önce kumaşa sürtünüyormuş. Sonra nötr elektroskoba yaklaştırılıyor. Şimdi ebonit çubuğu ben kumaşa sürtündüğümde biz biliyoruz ki ebonit çubuk sürtünme sonucunda eksiyle yüklenecek. Bunu elektriklenme çeşitlerinden biliyoruz. Aralarında yün kumaşla bir yük alışverişi olacak. Yün kumaş artı, ebonit çubuk eksi olacak. Sürtünüyor ve sonra nötr elektroskopun topuzuna yaklaştırılıyor diyor çocuklar. Şimdi elektroskopum nötr halde, şurayı çizeyim. Elektroskopum nötr halde, yaprakları kapalı ve buna bir tane eksi yüklü cisim bakın dokunduruluyor da demiyor, yaklaştırılıyor diyor. Hemen içine çocuklar eksileri çizelim. Eksi yüklü bir cisim ve yaklaştırma olduğunda çocuklar olacak. Kutuplaşma gibi düşüneceksiniz yine. Eksiler ne olacak? Yapraklara doğru hareket edecek. Topuzda sadece artılar kalacak. Bakalım ne söylemiş? İkinci deneyde elektroskoptaki elektronlar yapraklara doğru hareket etmiştir. Evet, az önce söylediğimiz olay ve elektroskopların yaprakları açılmıştır. Eksi eksi iteceğinden dolayı çocuklar tabii ki de yapraklar açılacaktır. İkinci sonuç doğru. Yani buradaki yaklaştırma deneyi sonucunda doğru bir rapor yazmış öğrenci. Değerlendirmeye geldim seçeneği. İkinci sonuç doğrudur diyor. Tamam. Çünkü elektronlar daima diyor elektroskopun topuzundan yapraklarına doğru hareket eder diyor. Şimdi çocuklar sonuç doğru, raporum doğru ama burada daima kelimesi yanlış. Her zaman elektronlar yapraklardan topuza doğru hareket edecek diye bir kaide yok. Topuzdan da elektronlar yapraklara doğru ilerleyebilirler. Bu neye bağlıdır? Yaklaştırılan cismin yük cinsine bağlıdır. Artı yüklü bir cisim yaklaştırılmış olsaydı tam tersi olay gerçekleşecekti. Yani bu yorumda kesinlikle çocuklar hatalıdır. Bakın her bir yorumu farklı renkle göstermeye çalışıyorum. Dikkatinizi iyice verin. Üçüncü deneydeyim. Ebonit çubuk önce yün kumaşa sürtünüyor demiş çocuklar.
Yün kumaşa sürtünüyorsa o zaman ebonit eksi. Bunu biliyorum zaten. Bunda sıkıntı yok. Eksi olduğunu biliyorum. Önce yün kumaşa sürtünüyor. Sonra yüklü elektroskopun, yani başlangıçta elektroskopun bir yükü var. Demek ki nötr değil. Yani yapraklar açık durumda. Topuzuna dokunduruluyor diyor. Elektroskopun yaprakları önce kapanıp sonra açıldığı gözlemleniyor diyor. Şimdi çocuklar burada elektroskopun başlangıçtaki yükü, yün kumaşa sürtülen yük. Burada çocuklar hemen şöyle bir yorum yapmam lazım. Onun elektroskopunu da aşağıya çizeyim. Bu ikinci deneyin elektroskobuydu. Aşağıya da üçüncü deneyin elektroskopunu çizeyim. Başlangıçta yapraklar açık. Çünkü neden? Yüklü elektroskop demiş. Ve ben buna çocuklar eksi yüklü bir cisim ne yapıyorum? Dokunduruyorum topuzuna. Bakın bana soruda öyle söylemiş. Topuzuna dokunduruluyor demiş. Hemen dokundurayım. Eksi yüklü bir cismi topuzuna dokundurdum. Dokundurduğum anda yapraklar önce kapanıp sonra açılıyorsa o zaman şunu demem lazım değil mi? Elektroskopun başlangıçta pozitif elektrikle yüklü olması lazım ki kendisini dokundurduğum anda eksiye geçmesi lazım ya aynı yükle yüklenmeleri için. O zaman ne olacak? Önce sıfırlanacak, nötrlenecek, bir kapanması lazım. Sonra artılar gidecek çocuklar, sıfırlandıktan sonra dokunma ile elektriklenme sonucu aynı yükle yüklenecekleri için yapraklar eksiye dönecek. Yapraklar eksiye dönünce de önce kapanıp sonra açılacak. Üçüncü sonuç doğru. Evet, doğru olduğunu söyledik burada. Çünkü elektroskopun başlangıçtaki yükü yün kumaşa sürtülen yüklü ebonit çubuğun başlangıçtaki yükünden fazladır diyor. Burada da tabii ki hemen ona bakmam gerekiyor elektroskopta. Başlangıçtaki yük şey olmalı ki çocuklar, yün kumaşa sürtülen yüklü ebonit çubuğun başlangıçtaki yükünden fazla olmalı ki ancak bu durum o şekilde gerçekleşebilir. Denizli'ye bakıyorum. Cam çubuk ipek kumaşa sürtünüyor, sonra nötr elektroskopa yaklaştırılıyor demiş. Şimdi çocuklar cam çubuk ipek kumaşa sürtünüyorsa ipeksi kelimesinden ipek kumaşın eksi olduğunu bileceğim. Camın ise artı olduğunu bileceğim. Sonra nötr elektroskop demiş. Bu üçüncü deneyimin elektroskobuydu. Şuraya da çocuklar dördüncü deneyimin elektroskobunu çiziyorum. Nötr olduğuna göre bakın başlangıçta yapraklar kapalı. Cam çubuk diyor. Cam çubuğu şuraya da çizelim. Yaklaştırılıyor diyor çocuklar ve ben cam çubuğun artı yüklü olduğunu biliyorum. Tam tersiydi ebonitin. Ve nötr elektroskopa yaklaştırılıyor dediğinde çocuklar ne olacak? Eksi yükler yukarıya doğru çıkacak. Yapraklarda artılar kalacak ve yapraklar ne olacak? Açılacak.
Dördüncü deneyde elektroskopun yaprakları pozitif yükleriyle yüklenerek biraz açılır demiş. Doğru. Seçeneğe geldiğinde çocuklar dördüncü sonuç doğrudur. Tamam. Çünkü elektroskopun yapraklarındaki elektronlar topuza doğru hareket eder ve yapraklar birbirini iter demiş. Evet, tam istediğimiz olay. Ne oldu? Elektroskopun yapraklarındaki elektronlar çocuklar topuza doğru hareket etti ve yapraklarda artı yükler kaldı. Bu sefer de ne oldu? Artı artı itti ve yapraklar açılmış oldu. 8. sorumuz var. Asit baz sorusu. Hemen bakalım. Ali tuz ruhu, mide asiti, kabartma tozu, amonyak ve lavabo açıcının sulu çözeltilerinin pH değerlerini ve pH metre ile ölçerek tabloya kaydetmiş. Ve Ali yaptığı çalışmalarla ilgili yorumlardan hangisine ulaşamaz diye soruyor bize. Tuz ruhunun pH değeri 1, mide asidinin 2, kabartma tozunun 8, amonyak 11, lavabo açıcı 12. Hemen seçenekleri değerlendiriyoruz. Tuz ruhu asidik, lavabo açıcı baziktir. Biliyorsunuz ki bir pH metremiz var çocuklar. Ortaya 7'yi alıyorduk. 0 ve 14'ü yazdığımızda 7'den 14'e gidildikçe bazlık artıyor. 7'den 0'a gidildikçe de asitlik artıyordu. 7 ise neydi? Nötrdü. Bu aralığın zaten asit olduğunu ve baz olduğunu, 7-14'ün de baz olduğunu biliyoruz. Şimdi hangisine ulaşılamaz diye sormuş. A'nın doğru olduğunu söylüyoruz çünkü tuz ruhunun pH değeri 1'dir, bir asit. Lavabo açıcının pH değeri 12 baziktir. B'ye bakıyorum, tabloda verilenlerden sadece tuz ruhu ve mide asidi mavi turnusol kağıdının rengini kırmızıya çevirir diyor. Sadece kimi demiş çocuklar? Tuz ruhu ve mide asidi demiş. Tuz ruhu 1'di, asitti zaten. Bir de mide asidinin zaten 2 pH değeri asit olduğunu biliyorum. Kabartma tozu zaten baz. Amonyak da 11 değerinde nedir? Bazdır. Lavabo açıcı da 12 bazdır. Evet, sadece ikisi asit gördük. Kuvvetli bir baz çözeltisi elde etmek için lavabo açıcı yerine pH değeri 13 olan başka bir çözelti kullanılabilir diyor. Kuvvetli bir baz için lavabo açıcı 12, pH değeri 13 kullanırsam bazlık arttığı için 13'te, bu da doğru. Denizli şıkkına bakıyorum. Kuvvetli bir asit elde etmek istiyorsam da diyor çocuklar mide asidi yerine, mide asidinin kaçtı pH değeri? 2 idi. Mide asidi yerine pH değeri 4 olan başka bir madde kullanılabilir diyor. Şimdi burada tam tersi vardı biliyorsunuz ki. Ne tarafa gidiyordum? 7'den 0'a doğru gittikçe çocuklar asitlik artıyordu. O zaman pH değerinin 4 olması kuvvetli değil daha da zayıf olduğunu gösterir. Biz kuvvetliyi arıyorduk. Bu nedenle cevabımız D seçeneği. 9. sorudayız. Fiziksel ve kimyasal değişimlerle alakalı bir soru. Hemen bakalım. Günlük yaşamda çeşitli sebeplerde maddelerde bazı değişimler olur. Bu değişimler örneklerden bazıları aşağıda verilmiş.
Hemen örneklerimize bakalım ve bu örneklerden çocuklar kaç tanesinde maddenin iç yapısında bir değişim meydana gelir diyor. Maddenin iç yapısında bir değişim meydana geliyorsa çocuklar bu değişime biz ne diyoruz? Tabii ki de kimyasal değişim. İç yapı nedir? Kimyasal değişim. Şuraya yazalım. Şimdi sütün mayalanması nedir çocuklar? Kimyasaldır. Yumurtanın haşlanması, haşlanma olayları, kızartılma, pişme olayları hepsi kimyasaldır. Elmanın çürümesi kimyasal. Şekerin suda çözünmesi nedir çocuklar? Fizikseldir. Çözünme olaylarını karıştırmıyoruz. Altından yüzük yapılması da yine herhangi bir işlem olmadığı için nedir? Fiziksel. Üzümden sirke yapılması nedir çocuklar? Direkt kimyasal bir olaydır. Oduna şekil verilmesi de nedir? Fizikseldir. Yani iç yapısında kaç tane kimyasal olduğunu soruyor. 1, 2, en sondan bir tanesiydi 3, bir de çocuklar şu 4 tanesi, yani cevabımız Denizli. Geriye kalan fiziksel değişimde. Arkadaşlar 10. sorudayız. Periyodik tablo sorumuz. Periyodik tablonun bir bölümü aşağıda verilmiştir. Buna göre hangi öğrencinin öğretmen sorusuna verdiği örnekler doğrudur? Soruyu okuduk çocuklar. Şimdi birinci elementin özelliğine bakalım. Doğada diyor çocuklar kararlı yapıda bulunan elementlerdir. Kararlı olanları hemen soygaz olduklarını biliyoruz. 8A grubu soygazlar. Onu şuraya yazalım. Yani şuradaki gruptan bahsediyor gençler. Bu grubun hepsi nedir? Kararlıdır ve soygaz grubudur. İkinci elementin özelliği ısı ve elektriği iyi ileten bir elementtir. Isı ve elektriği iyi iletenler biliyorsunuz ki metal gruplarıdır. Metaller de periyodik tabloda burada bakın turuncularla gösterilenlerin hepsi çocuklar metallerdir. Üçüncü element nedir? Toplam katman sayısı 1 olan elementtir. Toplamda katman sayısı bir tanecik. O zaman bu kimdir? Kesinlikle ya helyum ya hidrojen olması lazım. Öyle değil mi? Bir tane katmanı var. Son yörüngesindeki elektronu söylememiş. Sadece bir tane periyodu olduğunu söylemiş. Hangisinin verdiği doğrudur diyor. Şimdi birinci element soy gaz olacağı için Recep helyum demiş, doğru. Neon da soy gazdır. Filiz de doğru söylemiş. Mustafa hidrojen demiş. Bu elendi. Soy gaz değildir. Melike argon demiş. Argon da nedir? Burada bakın hergele Nedim arsız karısını keserek rendeledi diye kodlamalarımızı yapıyorduk soy gazları. O zaman çocuklar Mustafa elendi. Diğerlerine bakıyoruz. İkinci element için Recep berilyum demiş. Yani metal olduğunu söylemiş. Evet.
Filiz çocuklar B'yi, yani şurada bakın yarı metallerden boru söylemiş. Bu da gitti o zaman. Bize metal gerekiyordu. Geriye Recep'le Melike kaldı. Üçüncüsü belirlemiş olacak. Yani Melike bu arada ikinci elemente lityum demiş. Lityumun da burada metal olduğunu görüyoruz. Toplam katman sayısı 1 olan elementi Recep neon dedi ve neon diyerek elendi. Çünkü neonun nedir çocuklar? Soygaz grubundadır ve son katmanında 8 tane elektron vardır. Zaten bir tane katmanı yoktur toplamda. Bunu eledik. Üçüncü element için ne demiş? Hidrojen demiş. Hidrojenin zaten atom numarası 1'dir çocuklar. Bir tane katmanı vardır. O zaman Melike'nin söylediklerinin hepsi doğru. Cevabım C seçeneği.